Gir.
Geçen gün çağırdığınız Seyyare Hanım tekrardan gelmiş paşa. Sizinle konuşmak ister.
Bekletmeyin. Hemen içeri alın.
Selamünaleyküm Paşa Hazretleri.
Ve aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Kusura bakmayın. Mühim bir mesele olmasaydı sizi rahatsız etmek istemezdim.
Estağfurullah. Ne rahatsızlığı.
Bu zat Floransa şehrinin kumandanlarından Signor Ferrucci. Aynı zamanda Hayreddin Reis'in yakın bir dostudur.
Hayreddin'in dostu bizim de dostumuzdur. Hoş geldiniz.
Memnun oldum efendim.
Kendileri padişahın huzuruna çıkmak ve zat-ı şahaneleriyle konuşmak isterler. Ben belki yardımcı olabilirsiniz diye kendisini getirdim.
Buyurun oturun. Enfiye alır mıydınız? Frenşendedir.
Teşekkür ederim, almayayım.
İyidir, hoştur da adamı pek zorluyor. Mesela rutubetini muhafaza etmesi için illaki derya suyuyla terbiye edilmesi lazım.
Paşa Hazretleri,
Bir vakitler bir dostum oruç zamanı sofrada. Elinde bir tutam topun atılmasını bekliyor. Top atılır atılmaz elindeki tutamı <laughs> ağzına atıyor ve hepsini birden yutuveriyor. Kosa kosa bir hal oldu adam.
Paşa Hazretleri kumandanın vaziyeti acil. Eğer yardımcı olamayacaksanız
Durun, durun canım. Olur mu öyle şey? Sizin için elbette yardımcı olurum. Lakin sultanımızın yanına öyle lale tayin gidilmez. Öncelikle mesele nedir? Onu bir öğrenebilir miyim?
buyurun siz anlatın lütfen.
Ferrucci eğer Süleyman'la görüşebilirse istediği yardımı da alabilir. Anlattıkların çok endişe verici Maruz.
Ne yapacağız peki? Adamı öldürecek halimiz yok ya.
Yapabileceğimiz tek bir şey var. Bir mektupla durumu Amiral Doria'ya bildirmek. Yarın Dönkek'e gidecek bir Ceneviz gemisi kalkıyor. Mektubu götürmeleri için onlara veririm.
Bu da ne?
Amiral Doria bahşişini hiç aksatmamamı söyledi.
İyi iş başardın Mars. Ama bundan böyle daha dikkatli olmalısın. Her zaman arkanı kollayamam.
Arz ettiğim gibi Floransa Sultan Süleyman'ın yardım ve alakalarına muhtaçtır. Sizden tek isteğim beni sultanın karşısına çıkarmanız.
Sultanımız ordu-yu hümayun işleriyle alakalı ziyadesiyle meşgul. Ama yok, ne yapsak bilemedim.
Sizi de müşkül vaziyete düşürdük belli ki Paşa Hazretleri. Ee, biz müsaadenizi isteyelim.
Yok, durun, durun, durun canım. Olur mu öyle şey? Ayağımıza kadar gelmişsiniz. Geri çevirmek hiç olur mu? Evvela nişancı Seydi Bey'le bir görüşüp durumu açayım ben. Durumun büyük vahamet arz ettiğini öğrenince kumandan Ferrucci Bey'i sultanımızın huzuruna çıkarmak mümkün olabilir zannedersem.
Teşekkür ederim Paşa Hazretleri.
Allah razı olsun Paşa Hazretleri. Ee, biz sizin daha fazla vaktinizi almayalım. Müsaadenizle.
Seyyare Hanım, siz biraz daha kalabilir misiniz? Evvelki akşam söylediklerimden alındığınızın farkındayım. Alelacele izdivaç teklifinde bulunmakla ben hata ettim. Lakin niyetim mamafi sizin kalbinizi kırmak, sizi incitmek değildi.
Bu mevzuyu kapatalım Paşa Hazretleri. Zaten cevabımı verdim.
Verdiniz. Hem de pek katı bir şekilde verdiniz. Lakin beni suçladığınız gibi bana çocuk veresiniz diye size izdivaç teklifinde bulunmadım. Sizi hakikaten hulusi bir kalple sevdiğim için içimi açtım.
O kalp ki sizden evvel yelkenleri küçücük bir rüzgara muntazır bekleyen bir gemi gibiydi. Siz o yelkenleri münevver ufuklara taşıyan bir rüzgar oldunuz benim için. Lütfen teklifimi bir kez daha düşünmenizi rica ediyorum.
Tamam. Düşüneceğim. Paşa Hazretleri.
Teşekkür ederim. Ümit içinde muntazır olacağım.